Şimdi nöro e, sinir demek, pati bozukluk, ağrı. Nöropati deyince sinir sisteminin herhangi bir yerinden herhangi bir nedene bağlı olarak ortaya çıkan ağrı. Bu ne olur? Bir e, sinire bası olabilir, sinir kesisi olabilir, enfeksiyon şeklinde işte o zona zoster dediğimiz bizim akut e, zonada olabilir ve endokrin neden diyabetik nöropati de olabilir. Onun gibi herhangi bir nedenle vücutta özellikle ağrı, uyuşukluk, karıncalanma, iğnelenme, kasılma, kramp, elektrik çarpması, bası hissi, kaşınma gibi çok çeşitli bulgular olan bir ağrı çeşididir. Bu e, bizim tabii en çok gördüğümüz, en fazla bel ağrısı hastası gördüğümüz için bel ağrısı hastasında belde e, dar kanal bulgusu olup veya fıtık bulgusu olup o sinire bası olması ve onun gittiği, sinirin gittiği yerlerde, bacakta, kalçada, e, ayaklarda ağrı olması, yanma olması, uyuşma olması şeklinde en fazla öyle görüyoruz. Ama onun, yanın, onun yanında e, diyabet nöropati dediğim gibi el ve ayaklarda yanma, uyuşma, karıncalanma gibi olabiliyor. E, veya sinir basını olabilir, kanser ağrısında veya hiç e, bizim benim çok gördüğüm şeylerin bir tanesi kanser hastasında o kemoterapi dediğimiz kemoterapiden sonra olan ağrılar nöropatik ağrı oluyor. Örneğin bel ağrılarında bize gelen hastaların yüzde ellisinde nöropatik ağrı var. O istatistik bir bilgidir. Tüm dünyada bu kabul edilen bir orandır.